Yatak odasında on metrekare kaybetmeyin. Biri yatak odası kapısının arkasında. Daha önce bir metrekare boşa gidiyordu. Bunun yerine çanta ve mont asmak için delikli pano askılık tasarlayın. Gardırobun yanına bir metrekarelik alanı ayırarak anahtarlar için yer bırakın ve alt dolapla depolama yapın. Dolap kapağıyla tozdan koruyun. üç Yatak kenarındaki bir metrekare hantal komodin yerine köşe dolapla değerlendirilebilir. Nadiren kullanılan eşyalar için geniş yüzeyli komodin alternatifi olur. dört Yatak başı kısmında bir metrekare için kalın başlık yerine yarım duvar ahşap panel seçin. Daha fazla alan sağlar. Yatak ayak ucunda daha rahat geçiş olur. beş Yatak odası perdelerinde bir metrekare kazanın. Perdeyi iç duvara değil pencere yakınına monte edin. Priz bırakın ve motorlu perde kullanın. Yer kazancı ve kullanım kolaylığı sağlar. altı Pencere çıkıntısı alanında bir metrekarelik alan geniş masa için uzatılabilir. Ek bir çalışma alanı oluşur. yedi Yatak sağında bir metrekarelik alan hazır komodin yerine askılı makyaj masası uzatın. Kullanışlı ve yerden tasarruflu. Makyaj ve giyinme için ideal. sekiz Tezgah üstünde bir metrekarelik alan duvara monte dolap olarak kullanılabilir. Bölmeli iç tasarımla ve saç kurutma makinesi için alt prizde. dokuz Masanın sağında bir metrekareye küçük kitaplık yapılabilir. Ders materyallerine kolay erişim. on Sağ köşe alanı bir metrekarelik alan üst dolapla değerlendirilebilir. Boşa giden alan kalmaz.